Merhaba. Kış bahçesindeki yılbaşı çiçekleri. Daha bir iriler. Belki soğuktan, belki daha temiz hava almaktan, belki de karanlıkta çok uzun saatler geçirmekten. Kerata geçen yıl ve hayır hayır ondan önceki yıl ilk kez kış bahçesinde bir köşede saklıca çiçek açan yılbaşı çiçeği çocuğuydu. Şimdi ise sanırım çiçek olmayan yaprak dal ucu yok. Şöyle ona biraz tepeden bakalım. Bunların tamamen çiçek açmış hallerini hayal ediyorum. Birçoğu aynı anda açacak. Burası yılbaşı çiçeği çocuklarının bir köşesi. Bu kerata boyuna posuna bakmadan açan. Kedilerden korumaya aldım buraya. Birkaç dalını çünkü başka çiçeklerde keratalar kırdılar birkaç dalı. Onlar da küçük çocuklar. Burası köşemiz. Biraz daha bu tarafa doğru gidelim. Evet. Evet, burası da böyle. Alt katta, tomurcukta. Bakın çok tatlı yere kadar uzanmış. Bu da sanırım analık yılbaşı çiçeğinden ayırdığım bir kök. Yine aralarda analık yılbaşı çiçeğinden var. Bu kerata ta yere kadar uzanmış. Evet. Şimdi de meşe çiçeklik üstünde kış bahçemizin olmazsa olmazı domates fidesi kendi kendine çıkan ve bu ufaklıklar. El emeği, göz nuru. Evladımın elinden çok uğraştı. Meşeden hiçbir çivi kullanmadan yapılmış çiçeklik. Hepsi geçme birbirine. Evet, böyle devam edelim. Tabii hepimiz çiçek açmıyoruz ama hepimiz iyiyiz. Bu da biraz daha farklı bir yılbaşı çiçeği. Bakalım.
Evet, bakın küçücük bir plastik bardakta ondan fazla tomurcuk var üzerinde. Evet, yine tomurcuktalar. Devam ediyoruz. Evet. Evet. Ve <laughs> bu keratalar evin içindeydiler ama tabii minnoş ve altızları bayağı yaramazlar. Ve ben pes ettim. <laughs> Hepsini buraya taşıdım. Sonuçta keratalar hala çocuklar. Ama bir tane yılbaşı çiçeğini bayağı kötü hırpalamışlar. Neyin peşindelerdi bilmiyorum. Çünkü bir şey ilgilerini çekiyor ve onun peşine gidiyor keratalar. Şimdi şu çiçeğimizi de biraz daha yakından görelim. Evet. Biraz daha yakından. Yılbaşı çiçeği çocukları onlar. Mevsimleri gelince açarlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bu kış da geçecek. Yılbaşı çiçeklerimiz açtı. Biz de açarız bir gün elbet. Hoşça kalın.